Hüseyin abi hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Sizlerle tanıştığıma memnun oldum. Ben Hüseyin Ergüder. bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde sektöre başladım. Bugüne kadar birimde bildiğiniz bütün işleri yaptım. Mesela Arzu filmde aşçı yardımcılığı da yaptım. Çünkü şöyle, Ertem Bey hakikaten Ertem Eğilmez yemeğe çok düşkün ve dışarıdan yemek yemezdi. Aş, hep aşçısı vardı onun. Aşçı hep olacak her filminde. Yani ekip yirmi kişi olsa, Hababam sınıfında mesela altmış kişi, yetmiş kişidir. Orada bile olsa yani illaki aşçısı olacak. Bolu Raif Usta vardı. Yaşıyorsa Allah uzun ömür versin, öldüyse mekanı cennet olsun diyelim. Yılmaz Kanat abimiz işte yapım sorumlusu gelirdi şimdi. Oğlum Raif, yemek hazır mı? O da Bolu şivesiyle. Suyu kaynadı, duydun mü tamamdır Yılmaz abi derdi. Böyle bir adamdı. Yani dediğim gibi işte Ertem Bey hakikaten yani ekibin de, yani kendine yerse ekip de aynısını yiyecek ve servis tabağını alır. İlk önce o sıraya girer. Herkes diyordu sıraya girecek. Sıraya girmeyene vur kepçeyi derdi. Ve şaka maka hakikaten bazı arkadaşlara <laughs> kepçelediğim olmuş. <laughs> Yani uyanıklık yapanlar oluyor ya mesela. E tabi arada set ekibinin, ışık ekibine öncelik tanınması lazım yani her zaman, yani her yerde. Çünkü onların her zaman çabuk yiyip çabuk seti hazırlaması lazım, ışığını düzenlemesi lazım falan yani böyleydi yani sektör öyleydi o zamanlar. Ama şimdiki duruma bakınca
Derin bir iç çekiş.
evet yani ister istemez çekiyorsun. Çünkü ya abi şimdi o zamanlar on kişiydik en fazla.
Neden?
Yani set dediğin zaman on kişiydi ya. Kamera asistanı, bir tane kamera asistanı vardı. Bir tane reji asistanı vardı. Öyle iki tane, üç tane nerede? Bir tane tek senaryo vardı. Her şey o senaryonun içindeydi. Bağlantılar bilmiyorum. Kayboldu, yandın. Şimdi bakıyorsun herkesin elinde bir senaryo, bölüm senaryosu şimdi şu an. E abi işi bitince sette neredeyse koltuk altında bilmem nerede senaryo topluyorsun yani sette. Böyle bir sisteme geldik yani. Eskiden karavan nerede? Oyuncu der tut fon bezini, tutardın fon bezini, tık arkan, arkanı dönerdin. O tık giyinmiş iki dakika. Şimdi karavanım nerede? Ay ayılmadım, kahvemi getirir misiniz? Arkadaş Hollywood'da bile bir şey yok lan yani, bu kadar olmaz arkadaş yani, yapmayın ya. Hollywood'u da geçirdiniz yani. Tabii bunlar biraz da yani yapımcılarımızın fazla yüz vermelerinden de oluyor tabii ama ama her şeyin bir sonu var. Kimlerin sonu olmadıysa yani bunlar bunun bilincinde de olmadıkları için şu an hepsi kendi havalarında gidiyor işte. Mesela seksen kaçtı? seksen yedi falan İtalya'ya gittik bir film çekimi için. Kasırga diye. Bizden de Cecilia diye o zamanlar bir genç kızım vardı. O oynuyordu. on altılık çekiyoruz. Abi bir de iki bayram arası gitmişiz İtalya'da. Abi saat on birden sonra kimseyi bulamıyorsun sokaklarda. Akşam beşten sonra insanlar dışarı çıkıyor falan. Öyle de bir ekip kurulmuş. Gidişimizde de felaket bir maceralar yaşadık. İtalya'ya gittik, kamera asistanı yok. Gelemedi. Işık şefi var, adı var, kendi yok. Niye? Bulgaristan'da bunları çevirmişler.
Üstlerin üstündeki paraya bakıyorlar. Demişler ki kardeşim bu üstündeki para seni İtalya'da bir hafta götürmez. O yüzden sizi geri gönderiyoruz. E biz ne yapacağız arkadaş yani İtalya'da? Hüseyin sen biraz maharetlisin. E gel oğlum şarjı da sen yapacaksın. Abi bana ne? Abi neyse şarjı on altılık bir de yani ben hiç hayatımda şarj da yapmamışım. Bir de on altılık daha küçük bir şey.
Şarj ne demek abi?
Negatif olduğu için negatif filmleri siyah torba vardı. Ellerini sokarsın. Fermuarı vardır. Kaset o zaman kaset dediğimiz kaseti takardın içeri makarayı. Negatifi çıkartırdın. Negatif kutuyu bantını, ya bant vardı çünkü kenarlarını sökerdin. Kenara bir yapıştırdın. Onun içinde ayrıyeten bir de siyah şeyin içindeydi o. E, alüminyum gibi böyle bir torbanın içindeydi. Ve e, genelde kamera asistanları oradan hep bir metre falan parça alırlardı. Prova gibi. otuz beşlik döneminde ise otuz beşlikte hep onu şey yaparlardı kendilerine. Fotoğraf makinesi varsa hemen onun içine takardı. Oradan arada bir ekip resmi çekerdi. Yoksa yani şimdiki gibi cep telefonlarında resim çekeceğim. Veyahut da yani ekip resmi yani o yüzden eski insanların ekip resmi çok nadirdir yani. Bulamazsın, göremezsin yani.
E, olduğu zaman da onlar kıymetli.
Abi kıymetli işte ancak onu belki e, şu an o beş bin beş yüz elli beş falan sinema ile ilgili ansiklopedilerde falan belki görebilirsin. O da bazen hani böyle çok meşhur oyuncular olursa onlarla ekip resmi falan olur. Mesela benim bir öyle ilk çocukluk resimlerimden bir Batan Güneş'te var mesela resmimiz. O da siyah beyazdı. Yok olmuştu bende. Yıllar sonra Temel Gürsu yönetmenimiz onu paylaşmıştı. Bizim de bir abimiz var, fotoğrafçı. Dedim ya bunu dedim sana göndersem dedim renklendirir misin? Tamam dedi, gönder Hüseyin dedi. Böyle birkaç resmimi gönderdim ve renklendirdik. Eskiden yani yok, resim çektiremiyorsun zaten. Çünkü neden? Durumların bu vaziyete geleceğini kimse bilmiyordu. Yok Facebook olacak, yok Instagram olacak, herkes resim paylaşacak falan. Yani öyle bir dünya yoktu yani o zaman. Film başlardı, biterdi, herkes giderdi. on gün on beş gün sonra bir filme başlıyorsan yani oradaki ekipten oyuncu oyuncu olmak üzere yani yarısından gene beraber olacağını bildiğin için hiç gerek duymuyordun. Ama şimdi öyle değil.
Hmm.
Yani çünkü o zamanlar hakikaten kardeş gibiydik yani.
Hı hı.
Şimdi öyle bir dünya olmadı.
Ben onu soracaktım abi. Ye- Yeşilçam'da nasıldı yani? Çünkü biz görmedik, duymadık, bilmiyoruz.
Dediğim gibi yani biz mesela bazı filmlerde set ve ışık birleşik çalışıyor. Yani kardeş gibi çalışıyorduk zaten. Sanat diye bir şey yoktu. Makyaj diye bir şey yoktu yani. Her şeyi set yapardı. E dediğim gibi klaket de biz verirdik. Mesela patronlar haricilerde ışıkçı gelmesin diye reflektörü bile bize verdiriyorlardı. Ya ben bir ara sordum. Ya arkadaş bu reflektör ışık vermiyor mu? E bize ne yani dedim yani ya. E yıllar sonra bir baktık ki ışığa kaydırıldı. Yani gerçek sahiplerine iş döndü.
Hmm.
E niye? Çünkü işler e, artık haftalığa döndü, bilmem ne oldu, uzun vadeli oldu, dizi oldu, bilmem ne oldu. Gerçek sahiplerine geri döndü, ışıkçılara. Yani çünkü gerçek sahipleri onlardı. Klaket de öyle. Klaket nedir? Sahne, yani filmin montajında yarayan bir şey. Yani o bizi bağlayan bir şey değildir aslında yani. Yani ya kamera asistanını veyahut da reji asistanını bağlayan bir şeydir. Onlara döndü yani. Bir bakıyorsun bazı sette bakıyorum kamera asistanı vermeye başlamış. Bazı sette de reji asistanı veriyor yani. Bir aralar ne olurdu? Bazı yönetmenler klaket kullanmazdı. Time code tutardı. Yani onun yerine şimdi klaketle artık şey yapıyorlar yani. Bizde bir de şöyle de bir şey var. Bu yönetmen klaket kullanıyorsa ben de kullanacağım diyor. Mesela bir ara şaryo çıktı. Şaryo. Herkes şaryo kullanıyor arkadaş. Şaryoyu severim. Kullanalım ama eğer şaryo bir sahnede bir anlatım yapıyorsa on numara. Hemen hiç gönül rahatlığıyla kurarım. Ama abi iş olsun koy buraya şaryo, git gel tren. Konya git gel altı saat. Ne abi bu? Arkadaş bir şey anlatıyor mu bu bana? Yok. Oradan da çekiyoruz, buradan da çekiyoruz. Abi bunun hangisini kullanacağım babacığım yani? Bir tane kullanacaksın yani bunun montajda yani sen. Hayır.
Şaryo var diye zaten şey yapılırdı. Hani ona göre plan belirlenirdi.
Tabii.
Şaryon var. Her açıdan kullanacağım ben.
Mesela rahmetli Natuk Baytan. Natuk Baytan dediğin zaman hangi filmine bakarsan bak. Ya bugün Kemal Sunal filmi ya. Kemal Sunal filminde Şaryo'nun ne işi var arkadaş yani?
Ne?
<laughs> Bir bakıyorsun Şaryo. Ama niye? Çünkü Natuk Baytan çekmiş filmi. Osman Sınav'a baktığın zaman herif Şaryocu abi. Ve sabahçı adam abi. Onunla çalışıyorsan evini unutacaksın. Evi unutacaksın arkadaş.
Osman Sınav'da.
Tabii canım. Yani biz mesela ben Osman Sınav'la rahmetli Godzilla'nın böyle bilmiyorum içinizde tanıyan var mıdır?
Biliyorum. Evet.
Selahattin Geçgel. İşte biz de T G R T'de o zaman Komşular diye bir dizi çekiyoruz. Onu yaz sezonuna girdiğimiz zaman Gerilla diye bir film çekilecekmiş. Dedi ki ille dedi sen git dedi şu işi dedi çek. Osman abi ben Osman Sınav'la çalışmak istemiyorum. İstemiyorum arkadaş. Çünkü ben sosyal hayatta olan yani öyle bir yaşamayı seven bir insanım. Neyse allem etti gallem etti işi bizi dehlediler. O zamanki asistan da şu an çok meşhur yönetmen oldu. Metin Günay ilk işi. Abi İzmir'e gittik. Bildiğim için yani Osman abinin şeyini. Affedersiniz böyle yani yönetmen koltuğundan oturuyor, kalkıyor. Yani oturacak pipo içecek. Pipo içecek zaman vermiyordum ona. Çünkü bir planı şarjıyor, bir planı T R T'nin dolisi, crane diyorduk. Onunla çekiyoruz. Ya dedi kardeşim yeter dedi. Bırak dedi bir beş on dakika oturayım. Yok abi dedim. Ben dedim erkenden gidip otele istirahat etmek istiyorum abicim. İstersen sabaha kadar çekelim ama sana dedim, sen oturduğun an ben de otururum vallahi dedim. Şey yapıyorduk, Metin bana o zamanlar pro verirdi. Ben biraz procuyumdur. Al diyordu ya şu proyu da biraz idare et <laughs> şefime. Yani Osman abimle de öyle bir şeyim var. Yani bir gün ışık şefi de Ali Salim'dir. Şeyde çalışıyoruz. İzmir'den İstanbul'a geldik. Burada Rumeli Hisarı'nın arasında bir evde çalışıyoruz. O zamanlar elektrik kofralardan alınırdı.
Jeneratör yok yani.
Ne jeneratör abi?
Jeneratör mü?
Ne jeneratör abi? Ark. Ne ark abi? Ark iki üç tane firmada vardı abi. Başka kimse de yoktu yani. Geldi Osman Sınav bana bağırıyor. Sen diyor set amiri değil misin? E, tamam abi set amiriyim. Evet nedir? Set amirinin ne olduğunu biliyor musun? Ne yapar, ne eder? Hollywood'daki sinemanın bir kitabını getirdi. Bak dedi burada dedi işte set amiri oraya da karış. Tamam abi karışırım ama yani elektrikçi oradaysa Elektrikçi, o zaman ışık asistanlarından birini koyacak kofranın oraya yani. Perihan Abla diye bir dizi çekiyorduk. Bize dediler ki yani vergi mükellefi olacaksınız. Vergi dairesine gittim. Ne iş yapıyorsun dedi. Set teknisyeniyim ben dedim. Teknisyenim deyince adam beni birinci dereceden vergi mükellefi yaptı. Abi vergi şeyini bir gördüm. Şeyim kaçtı böyle, rengim rengim. <laughs> Dedim usta yapmayın, ben bu parayı dedim kazanamayacağım. Ben bunu dedim, sen dedim benim ne iş yaptım biliyor musun? Tamam adımız
Teknisyeniz de yani.
Teknisyensin abi.
adımız set teknisyeni olarak geçiyor ama dedim oyuncu geldiği zaman oyuncunun valizini taşırız dedim. Oyuncuya dedim yemek arasında yemek getiririz, çay getiririz dedim. Hamallık yaparız. Setin içindeki dedim işte koltuğu çekeriz, masayı çekeriz. Tek, bizim teknisyenliğimiz bu dedim. Ha dedi, siz dedi hamallık bölümüne giriyorsunuz dedi. Üçüncü dereceye soktu bizi abi. Ha tamam dedim, hadi bunu veririz. Yani o yüzden bizim her şeyimiz ters yani. Teknisyen olarak gözüküyoruz ama başka bir şeysin. Set amiri diye biliniyor adam ama şu an vasfı yok yani. Şu anki durumda yani bazı setlere gidiyorum yani set amiri, bazıları sete girmiyor ya. Set amiriyim diyor, sete girmiyor.
Günümüzde zaten şöyle hala devam ediyor bu. Yani set amirinin, set ekibinin görev alanları böyle hala bir tanımlanamamış durumda. Çünkü yani baktığında set ekibi her şeyi yapıyor. E ama her şeyi de yapamaz.
Abi işte neden bu oluyor biliyor musun? Şimdi sanatla belki samimiyeti vardır, tamam mı, ışık şefinin, şey set amirinin. Ya idare edin. İda, idare edin de şöyle bir şey. Mesela şu an şu ikili koltuk, üçlü koltuk ağırdır. Sanatta çünkü genelde hep kızları çalıştırırlar. Ya arkadaş kızın yapacağı iş değil bu. Tamam kız ne yapar ancak? Yani yemek sahnelerinde falan tamam mutfakta hazırlık yapar. Ama diğer sahnelerde kaldıramıyor. E kızım sen benden fazla para alıyorsun. Tutarsın ucundan ben sana yardım ederim diyordum yani ben de bazen. O yüzden bizim sektörümüzde hakikaten yani bir yere gidemeyiz, varamayız da yani. Çünkü niye? İki tane sendikamız var şu an gözüküyor. Abi ikiniz de yani sen ayrı telden, sen ayrı telden çalarsan olmaz. Birleşin. Birlikten kuvvet doğar diyor. O zaman bir yerlerde yani sözünüz geçebilir. yetmiş altı ile seksen döneminde Sinesen her sete geliyordu. Her seti gerekirse bozuyordu. Bugün çalışılmayacak diyebiliyordu. Mesela bir Mayıs işçi bayramıdır. O gün çalışılmayacak deniyordu.
Şu an aktif mi o sendika?
Aktif, aktif fakat üyelerin çoğu öteki sendikaya kaçmış vaziyette.
Hı hı.
Fakat öteki sendikanın da vasfı yok gibi. Yani bizimkinin e, Sinesen dediğimiz sendikanın diske bağlı olduğu için geçerliliği onun var.
Peki o kadar faydalı olmasına rağmen set çalışanlarına, belki kamera önündeki oyunculara faydası olmasına rağmen neden diğer sendikaya geçişler oldu?
Ha, şimdi neden oldu? seksen ihtilalinden sonra sendika kapatıldı. Tamam mı? Kapatıldı ve askeriyeye devredildi. Askeriyeye geçince as emekli bir albayı sendikanın başına koymuşlar. Ya arkadaş emekli albay veyahut da subay, her kim olursa olsun, astsubay bile olsa bizim sen, yani sendikanın ne iş yaptığını bilir mi? Bizim sektörü bilir mi? Yani bilse hani sektörün içinden emekli bir subay mubay olsa eyvallah dersin, devam. Ondan sonra bir kopukluk oldu. Sonra tekrar yaşatmaya çalıştılar. Bu sefer herkes farklı yerlere dağıldı. Zaten belli bir dönem yoktu yani bu Sinema T V sendikası da yoktu.
Ama o sine sen dediğiniz tek...
Sinesen hala yerinde.
Heh.
Birlik yok yani hiçbir, hiçbir birimde.
Hı hı.
Yani bu aynı şekilde oyuncular için de geçerli.
Sektörün her alanında ama bu var. Birlik olamama.
İşte neden oluyor? Bir çatı altında olmadığın için. Eğer bir çatı altında olsan hepsi olur.
Sence mümkün mü bu peki? Yani olabilme ihtimali?
Yani bu saatten sonra olmaz. Çünkü bir de neden olmaz? Çünkü her sene sektörümüze kaç tane bugün üniversite var?
<laughs> Çok.
Heh.
Çok.
Ve bu bütün üniversitelerin, her üniversitenin sinema bölümü var. Sinema bölümünden bak, her birinden ikişer tane ışıkçı çıksa, iki tane setçi çıksa, iki tane kameraman çıksa, iki tane reji çıksa, yani bütün birimlerden ikişer kişi çıksa, diğer üniversiteleri topla kaç kişi yapıyor abiciğim? Sektöre girip bir yerde de şey yapabilmesi için herif gerekirse diyor ki ben diyor sana diyor on üç bölümü diyor asgari ücret parasına çekerim diyor. Yeter ki Cenek'te ismi yazsın diyor.
Dediğin gibi işte herkesin birbirinin topuna sıkıyor olması aslında.
Tabii. Ya o üniversite öğrencilere gidiyor. Diyor ki abi ben kişileri tanıyacağım. Bana sen sadece yemek parası ver diyor.
E tabii
Ben sana set fotoğrafı da çekerim, kamera arkası da çekerim, her şeyi yaparım diyor. Ama kimin ne yaptığını bakan yok. Adam topukluyor sonra. Sonra çevre yapıyor da kendine sıkıyor.
çevre yapıyor işte orada.
Peki sen mesela abi ilk setin neydi? Yani nasıl kendini hangi branşta buldun?
Şimdi benim baba dediğim de bu sektörün çok eskilerinden olduğu için Nizam Ergüder.
Saygıyla.
Evet, saygı.
Evet, yani onun yanında gittiğim için set olarak başladım. Yani bazı şirketlerde komp prodüksiyon gibi diyoruz ya, işte ışık mışık hep beraber yaptığımız için ben her birimde çalıştım. İtalya'da da lambalar, İtalya'ya giderken gemide sahneler vardı. Geminin voltajına uymadı. Uymadı derken çünkü arada bir yol mol veriyorlar. Bir bakıyor voltaj bir çıkıyor, güm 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 patladı. iki binlikler binlikler hep patladı. Sonunda İtalya'da fotoğrafçıların kullandığı düz lambaları aldık. Dedik yani madem bu film bitecek. Tavan beyaz olduğu için hep tavanlara veriyorduk. iki sekiz diyaframla iki sekizi bulup çekiyorduk yani öyle. Ve dediğim gibi yani iki bayram arası adam bulamıyoruz. Adam ölecek, bilmem ne olacak. Ulan biz Amors'tan oynuyoruz, ateş ediyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Çünkü film biraz da aksiyonlu bir filmdi.
Hiç unutamadığım bir set ortamı var mı?
Vallahi abi şimdi aslına bakacak olursan her şeyimiz öyle. Bak mesela Dünyayı Kurtaran Adam diye bir film çektik. Cüneyt Arkın'la rahmetli. Orada rahmetli Çetin abi, Çetin Gürtop dizimde yatıyor. Cüneyt abinin trableninde. Yani şimdi size ne diyeyim, şu kadar büyük bir trablendi. İşte oradan Cüneyt abi zıplıyor mutluyor. O zamanlar otuz beşliğin arkasına böyle ütü fişleri vardır, hatırlar mısınız? Dişi. Onları takmamış. Kamera dedi Çetin İnanç'ta. Kamera çalışmadı. Çetin abi de kızdı, kamerayı fırlattı böyle. otuz beşlik kamerayı. Ben de Trablen'den o anda o nasıl bir refleks arkadaş bir zıpladım. Havada <laughs> kamerayı yakaladım, anladın mı? Cüneyt abinin dublörü gibi. Ya Çetin abi dedim kızma bu dedim bak fiş takılmamış. Dur dedim, taktık. Tırırt dedi, başladı çalışmaya. Ondan sonra Cüneyt abi hopladı zıpladı yani öyle bir olay oldu. Bir de yıllar sonra mesela Asmalı Konak dizisi vardı. Orada da arabayı patlatmaya beni çağırmışlardı.
Olur olmadık her şey seni çağırmışlar yalnız ya.
Evet abi.
Her şeyi yapmış yani.
Hızır gibi.
Yaptık. Gene öyle bir araba patlaması çekeceğim şeyde, Gurbet Kadını dizisinde. Urfa'da Harran Üniversitesi Hastanesi'nin önünde Melih Çardak Timuçin Esen'i öldürmek için araba patlatıyor işte orada. Abi araba da öyle bir yerde durdurmuşlar ki abicim yani en patlama yapacağımız yerden üst tarafa elektrik direği ve elektrik bütün saçaklar maçaklar böyle aşağı sarkıyor. Dedim ki yani yönetmeni dedim kan yani biraz oyalayın, kaydırın. Arabayı dedim biraz dedim şey yapalım. Oradan uzaklaştıralım yani. En azından bir araba boyu geri kaldırsam gene kâr benim.
İş güvenliğini yapıyorsun sen.
Yani tabii abi yani kurşun yarasında da yaşadım. A T V'nin meşhur bir dizisi vardı. Gittik. Yani düzeneyi kurduk. İki tane rampa ayarladık böyle. Kapıları mapıları söktüm. Kapıları dayadım kapalıymış gibi. Patlayınca onlar uçacak gidecek. Abi bir patlama oldu usta. Fişe soktuğumu hatırlıyorum. Fişe soktum. Ben bir oraya bir oraya böyle gittim geldim. Kapılar mapılar uçmuş. Prodüksiyon bana bir şey oldu diye sahnenin içine girmiş. Ulan kayıt akıyor. Yeri zor kurtardım diyor Sadullah Hoca. O da rahmetli oldu şimdi Sadullah abi. Dedim arkadaş bırak ölecekse ölelim. Sahne yapılıyor. Bunun dedim tekrarı olmaz ki arkadaş bir daha yani zaten barut yok, bir şey bulamıyorsun. Bir de arka sokaklarda işte iki tane öyle bir olayım oldu. Birinde Ömerli tarafında çalışıyoruz. Bir eski bir fabrikada. Bizim yapım sorumlumuz gidip orası jandarma. Jandarmaya haber vermemiş. Patlamadan patlama tabii şimdi böyle bir vadi gibi bir yer olduğu için bir eko yapmış. Bir eko yapmış. Askerler geldi. Beni aldı götürdü. Geldi yapım sorumlusu. Dedim arkadaş sen dedim ne yaptın? Haber vermedin mi? E abi vallahi unuttum. Dedim arkadaş bu işin dedim şakası mı olur ya dedim ya. Böyle bir işin. Şimdi dedim hadi gel dedim beni kurtar. Şimdi dedim bak devreye Yılmaz Ekmekçi girecek. Rahmetli Türker Bey girecek.
Abi anla- anlattıklarından benim anladığım ya, ön hazırlık.
E değil mi? Ben de aynısını söyleyecektim. Ön hazırlık diye bir şey yokmuş.
Çok meşhur bir film var. Biz onu üç buçuk ayda çektik abi. İlk defa sektörde renkli iş kopyası olarak seyrettik biz bir de. Yani ve bizim sektördeki bütün iş kopyaları siyah beyaz basılırdı. Toprağın Teri diye bir film çektik. Ve o film aşağı yukarı on üç on dört hafta oynadı yani sinemalarda. O zaman işte Fikret Hakan, Bulut Aras, Güngör Bayrak, Erol Taş falan yani yan kadrosu, man kadrosu çok böyle meşhur olan bir filmdi. Negatif çektik ya birçok diziyi.
Cüzi negatif.
Evet abi, Geçmiş Bahar Mimozaları diye bir dizi çektik biz. Filiz Akın, Rutkay Aziz, Müşfik Kenter. Yani Musa Uzunlar'ın ilk işiydi mesela. Nursel İdiz'in ilk işiydi. Ve o işte üç dört tane yani Türkiye'nin yerlerine gittik. Bursa Uludağ'a gittik, Zonguldak madenlerine indik, Bodrum'a gittik. Anladın mı? Ve bu filmi otuz beşlik çektik. Kolen'de bir kameraman vardı. Bu Kaptan Kusto'nun ayrıca kameramanıymış.
Peki Perihan Abla dediniz, o dizi. O, o nasıl çekiliyordu?
Evet.
Yani her hafta bir bölüm vardı çünkü.
O Tabii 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 tabii.
Peki stok yapılıyor muydu abi?
Abi o zamanlar yani öyle bir şey yoktu ki abi.
<laughs> Yoktu.
Günlü gününe ancak şey yapıyordun.
Güne güne.
Tabii yani.
Hızlı mı çekiliyordu o Perihan Abla?
Yani
Biraz daha böyle mekanları hani
e tabii yani hep tabii abi kırk beş elli dakikaydı yani jenerikten yani en fazla.
Süresi kısaydı bir daha abi. Yani.
bir de Perihan Abla ev, bir sokak, çok fazla mekan da yok yani.
Tabii. Tabii ya.
Hep de aynı yerdelerdi.
Evet. Yani işte Şevket'in çalıştığı şirket falan vardı yani.
Evet. Bir de şey de çok hoşuma gidiyor abi. Bir de fantastik filmler de varmış. Evet, kur-, Dünyayı Kurtaran Adam var ama onun yanında süper kahraman Klink falan filan gibi o, onlar da değişik bir şey.
Tabii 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 tabii. Klinikler tabii tabii.
Yani şu an öyle filmler çekilemiyor.
Evet.
Ve mesela şey çok ilgincime gidiyor. Tom Mix Texas. Hani bizler hep çekmişiz onları.
Evet.
Zagor'u bilmem ne hep bizde var.
Zagor'u tabii canım biz çekmişiz evet.
Asıl yazanlar çekmemiş.
Kaptan Swing'i de, Kaptan Swing'i de biz çekmişiz.
<laughs> Evet.
Yani ki yani o zamanlar Salih Güney'e tam yakışmış. Yani Ali Şen'e o şey çok yakışmış.
Evet.
Süleyman Turan'a Gamlı Baykuş çok yakışmış yani o zamanlar.
Aynen. Ya bu da büyük bir cesaret.
Tabii tabii.
Yani şu an
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler öyle.
bunlar nasıl yani yapılmış? Yani çok güzel bir cesaret.
E tabii abi yani biz şimdi şöyle bak.
Ben Keloğlan'ı çok seviyordum ya.
Keloğlan'ı Rüştü
Tel-
Bayılıyordum.
Ben orada şey seviyordum. Amanın da amanın amanın da
He.
<laughs> Cüceler.
amanın diye geziyor.
Abi Yeşilçam Sokağı nasıldı ya?
Mesela şimdi sabahleyin bizim belli arabalarımız vardı. Mesela bir rahmetli Kel Hacı'nın arabası vardı. Rahmetli Pilot Ziya abimizin arabası vardı. Halit abinin arabası vardı. Yani bunları sabahleyin bir bakarsın üstüne şaryo yüklenmiş. Veyahut da çünkü tek minibüsten her şey yapılırdı yani. Set, ışık hepsi zaten ona da yüklenirdi. Kamerasına varıncaya kadar.
Ya bütün yapım şirketleri oradaydı.
Orada tabii canım.
İşte ne bileyim uyduruyorum şu an kamera şirketleri bilmem ne.
Kamera şirketi mi? Ne kamera şirketi ya? Ne kamera şirketi?
<laughs>
Kamerası olmayan kameraman olamazdı bir kere.
Öyle mi?
Tabii canım. Yani veyahut da evet.
Daha geçen programda konuştuk ki kendi tişörtünü getiriyor, kendi kazağını getiriyor herkes.
Tabii, e, tabii canım sponsor yok ki o zamanlar mesela.
Tabii.
Oyuncu her şeyini kendi yapıyor.
Sen de kendi kameranı getireceksin.
Tabii.
Kameraman olarak.
Yani bayan da ne yapıyor? Ee, eğer bir gazino sanatı çekecekse saçını gidiyor kuaförde yaptırıyor, öyle sete gelirdi. Yoksa makyaj yani bir...
E çekim yapacağınız yerde kuaför yok.
Ne kuaför abi?
Yönetmen hani e, ne çekildiğini kameramana bağlı. Yani hani bir monitör yok, ne çekiyor bu adam, ne görmüş.
Ya yok ama şimdi şöyle bir şey yalnız yönet, bazı yönetmenler vardır mesela. Onların kendi vizörleri vardı.
Hmm.
Çekilecek sahneyi şu objektifle şundan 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 çekeceksin diye söylerdi yani.
Hmm, hmm.
Vizörü vardı kendisinin.
Şey abi mesela Focus Puller resim görmüyor. Sinemada izlerken görüyor. Abi bura flu olmuş diyor.
Abi tamam hadi Fox Tour diyorsun gene orada bilmem neler var.
Biraz geç kaldı.
Ya şimdi bugün elli beş elli objektiflerde falan sen hiç baktın gördün mü onları, objektifleri?
Ya ben sonuna yet- negatifin sonuna yetiştim.
Yani hiç objektiflerle çalıştım. Ari'nin yani ikisi son objektifleri değil. Orada yani metraj şeyleri Şey gibi yani böyle luplan bakman lazım yani onları görebilmek için. Yani hata sıfır tolerans. Öyle bir şey şansın yok.
Abi şöyle bir araya gireceğim, özür dilerim. Ben e, yani Yeşilçam'dan birkaç büyük isimle çalışma şansına eriştim. Ya mesela şöyle olmuştu. Sete geldi, oturdu, prova alındı. Şöyle başladı. Işık şefine döndü dedi ki, yani doğru pozisyonda mı duruyorum? Evet. Görüntü yönetmenine döndü dedi ki, sen duruşundan memnun musun? Evet. Sesçi bana döndü dedi ki, sesimden memnun musun? Evet. Rejiye döndü, laflarımı doğru söyledim mi? Evet. Ha, yönetmene döndü dedi ki, oyunumdan memnun musun? Evet. Ben hazırım dedi. Şimdi böyle bir şey yok.
Benim bir de özellikle merak ettiğim bir konu var. Rahmetli babanızın sizin sektördeki girme etkisi neydi? Size bir öğütü, bir tecrübelerini aktarması neler oldu?
Öğüt olarak değil. Sadece gel gör dedi yani. Bizim sektör öyle bir şeydir ki yani zaten geldin içine bir girdin bir daha çıkamazsın.
Hüseyin abi, kamera önü mü, kamera arkası mı?
Ya biz alışık olduğumuz için kamera arkası diyelim.
Kamera arkası. Kendi döneminizde tekrar oynamak veya set arkasında olmak mı? Günümüz sinemasında olmak.
Kendi dönemimdeki kamera arkası.
Kendi döneminde. Yeşilçam mı, Hollywood mu?
Biz Hollywood'u yani birkaç işinde, yani Hollywood'da değil yani Avrupalılarla çalıştık ama biz gene kendi şeyimizde kalalım.
Yeşilçam.
Onlara uyamayız.
Tamam.
Uyamayız.
Planlı bir set mi? Doğaçlama bir set mi?
Planlı.
Bütçesi düşük ama samimi bir yapım mı? Yoksa büyük prodüksiyon ama bol krizi bir set mi?
Bütçesi düşük ama samimi olsun.
Bütçesi bir türlü yetmeyen bir film mi? Bir türlü zamanının yetmediği bir film mi?
Vallahi ona cevap verecek bir şey bulamıyorum yani.
O da o da değil mi?
Yani ikisi de çünkü benim için aynı kapıya çıkıyor.
Değil mi? Peki son sorum, yönetmenin kaprisleri mi, başrol oyuncusunun kaprisleri mi?
Anam ikisi de ayrı, ikisi de çok ayrı, ikisi de çok ayrı.
Hangisini daha zor? Bizlere konuk olduğun için, buraya kadar geldiğin için, bizi kırmadığın için ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Yani ne demek ya, sizleri, sizler gibi gençler kırılır mı ya? Her zaman yardımcı olmak isteriz, ne demek yani.
Teşekkür ederiz.
Çok
Çok teşekkür ederiz.
Diğer arkadaşlarımın da aynı şekilde sizlerin programına konuk olmasını isterim yani.
teşekkürler abi.
Her zaman bekleriz. Çok saygılar herkese. Evet, bu programımızda Hüseyin Ergüden'le beraberdik. Kendisine tekrardan teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum sizlere. Size
Teşekkürler.
Bizlere
de.
Teşekkürler.
yine sormak isteyeceğiniz sorularınız olursa sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz her zaman olduğu gibi. Ben Cem Özacar.
Ben Cenk Koray.
Ben de Önder Yaycıoğlu.
Cenk Koray. <laughs> Vay be.
Cenk Koray. Çok severdim, çok severdim
Evet.
Evet.
çocukken.
Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Kendisini de analım dedim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beklemediğim bir cevaptı. <laughs>